İzleyenler, çocuk sağlığı uzmanımız Doktor Gökhan Mamur'la beraber bir manavımızdayız. E malum kış ayı geldi çattı. Kışlık meyveler de reyonda, raflardaki yerlerini aldı. Kış aylarında çocuklar özellikle bu yağışlı soğuk havalarda e, soğuk algınlığından, gripten, hastalıklardan korunmak için ne tür gıdalarla beslenmeli hocam?
Sinancığım, bir kere düz mantığımızı yürütelim. Doğa bize bu mevsimde bunları vermiş. Bu ne anlama geliyor?
Bunları bu mevsimde yiyin.
En çok sorulan sorulardan biri de şudur. Bebeğe maydanoz yedirebilir miyim? Gelin cevabını doktorumuzdan alalım. Bebekler maydanoz yiyebilir mi?
Şimdi burada çok muazzam gördüğümüz maydanozumuz var. Maydanoz biliyorsunuz C vitamini ile doludur. Yeşil, liflidir bunlar. Dolayısıyla bebeklerimizin kakasını da yumuşatır, kabızlıktan da uzaklaşmış oluruz.
Peki hocam, yaşı var mı maydanoz yemenin?
altı ayını aslında tamamlamış bütün bebeklere her türlü sebze ve meyve verilebilir.
Bebeklere püre vermeyin.
Yapacağız.
Püre hiç artık tavsiye etmiyorum. Mümkün olduğu kadar ağızda dağılabilir kıvamda olsun. Bu çok önemli.
Çocuklarımıza havuç verelim.
Bizim kök sebzelerimizden oldukça önemli havuç. Ee, A vitamini ile dolu. Ee, hatta e, bunu haşladığımızda veya buharda pişirdiğimizde bebeklerimize ilk verdiğimiz sebzelerden bir tanesidir.
Siz ne yerseniz çocuk da onu yer.
Kopya ederek öğreniyor çocuklar. Bir taraftan eğer biz hep önüne sağlıklı gıdalar koyarsak ve biz bunları yersek ne oluyor? Örnek alıyor ve aynı zamanda kendisi bunu öğreniyor ve o örneği edindiği için sağlıklı beslenmiş oluyor.
Neden patatese dikkat etmemiz gerekiyor?
Patateste aslında dikkat etmemiz gereken bazı ayrıntılar var. Şimdi patates bir kök sebzedir ve ince bir dış katmanı vardır ve topraktadır. Dolayısıyla eğer çok tarım ilacının kullanıldığı bölgelerde yetişirse patates, patates kolaylıkla en derin noktalarına kadar e, tarım ilaçlarını çekebilir. Bu sebepten dolayı aslında eğer mümkünse patatesi organik e, alabilirsek çok çok iyi olur.
Bebeklere ne zaman meyve sebze verilebilir?
Dördüncü aydan itibaren eğer bebeğimiz başını böyle dik bir şekilde tutabiliyorsa, yani şöyle kafası önüne düşmüyorsa ve aynı zamanda sofraya anne babayla birlikte oturduğunda böyle hmm, sen ne yapıyorsun bakayım bana da biraz versene diye böyle bir takım hareketler yapıyorsa o zaman ufak ufak verebiliriz. Yanlıştır. Aslında beslenme ve gece boyunca uyanma sayısı arasında herhangi bir ilişki yoktur. Dolayısıyla normal beslenmemizle devam edeceğiz ama Gözde Hanım'ın belki de bize yardımcı olabileceği tabii ki uyku düzeninin oturtulması gerekiyor.
Yani ben açıkçası bu konuda çok dertliyim zaten.
Neden?
E, çünkü beslenme konusu bizim için o kadar kaygı verici bir e, durum ki.
Uyumuyor çocuklar.
Yani gece boyu ben e, çocuk yeter ki uyanmasın diye, yeter ki karnı ufacık da olsa aç kalmasın diye e, yemek e, yedirmeye çalışıyorum. Ya muhallebi yediriyorum, ya gece kalkıyor süt içiriyorum, ya emzirerek uyutuyorum. Şimdi gece beslenmesi on aylık bir bebekte artık yavaş yavaş son bulmalı. Olsa olsa bir defa uyanarak desteklenmeli. Değil mi?
Gözde'cim aslında bizim kültürel anlamda da şey değil mi? Mesela böyle işte ben çocuğumu yediremezsem iyi bir anne değilim. Bu şey var değil mi bu?
Evet ama o doğumla...
Kay kaynanalar, kayınvalideler yapıyor.
<laughs> Doğumla beraber.
Benim senin kocan topaç gibiydi maşallah, ben onu nasıl, sen hiç bu ne diye. <laughs> Yapmayın ne olur, gelinleri tedirgin etmeyin. Bak şu güzelliklere bak.
Toplumsal baskı maalesef çok fazla. Ee, bir de bizim annelikle ilgili ilk tattığımız eylem emzirmek.
Hmm.
Haliyle beslenme ve annelik çok eşit e, düzeyde olduğu düşünülüyor.
Evet.
Ama çocuk her gün gelişiyor, her gün büyüyor. Bizim de değişiyor olmamız lazım. Şimdi siz daha iyi bilirsiniz hocam. Yani e, gece boyunca organların dinlenmesi gerekmiyor mu?
Evet, e, uykunun anlamı bu zaten.
Ee, dinle, vücudumuzun dinlenmesi gerekiyor. Ee, bütün bedenimizin e, dinlenmiş bir şekilde, enerji dolu bir şekilde güne başlaması gerekiyor. Haliyle bizim uyku düzenimiz çok önemli.
Evet.
Şimdi gece beslenmesini o yüzden mümkün olduğunca basamaklandırarak yavaş yavaş kesiyoruz. Yani bir yaşındaki bir çocuğun artık gece beslenmemesi gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Ki e, uyku kalitesi düşmesin, dikkati de gün içerisinde artsın. Keşfi önce ağız yoluyla e, başlarız. Nasıl emzirmek e, çok önemli, değil mi?
Ha.
Evet.
E, daha sonra e, çocuk yani yaklaşık bir e, dört beş aydan sonra elini e, ağzını bularak elini ağzına götürmeye başlar. Daha sonra bir nesneyi tutmaya başlar. O nesneleri ağız yoluyla tanımaya başlar. Derken ihtiyaçlarım azal- azalarak artık ağız yoluyla tanıma biter.
Böyle böyle devam eder gider.